Evet, bugün Rusya'da betonu nasıl döküyoruz onu gösteriyoruz. Hava şu an eksi on dokuz derece. Güneş aldatıyor, hissedilen şu an eksi on dokuz. Şimdi betonun döküm aşamalarını göreceğiz. Bu gördüğünüz şöyle elektrik kısa akım gerçekleştiren bir, e, elektrik cihazımız. Böyle kabloları çıkıyor. Hazır olan kolonlara bağlatılıyor. Şöyle mumlar ısınıyor içeride verilen akımlardan eksi artı şeklinde. Yukarıda şöyle hem artı hem eksi kutbuna göre ayarlanıyor. Bunlar on santim arayla atılıyor demirlerin arasına. Kapatılıyor sonra. Beton döküldükten sonra bir gün kalıyor içinde. Sürekli ısınıyor. Ve böylece betonu soğuktan, dondan korumuş oluyoruz. Beton döküm aşaması şu şekilde.